Yani böyle bir inceleme hayatınızda görmemişsinizdir ama bu böyle bir ne bileyim ya. <laughs> Gerçekten bok gibi bir hayat. Amına koyayım. Bu taraf daha çok dönüyor amına koyayım. Düşecek zannettim o. Neymiş? 2011 model Ducati 696. Çok değişik bir motor. Daha önce hiç bir Ducati incelemesi yapmamıştım. İki tane Akrapoviçler. Tabi haliyle 2011 model. 11 yaşında bir motosiklet ve birazcık canı sıkılmış olabilir.
Abi çok garip bir şey ya.
<laughs> Bu daha garip amına koyayım. İlk hissiyat çok garip. Yere yakın hissettiriyor. Ve bir... Aa, çok garip. Aşırı garip. Kaç beygir bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Yani kısacası motorla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. 58 binde. Kaç beygir bu?
700. Ay 85 beygir.
700 beygir ne amına? 85 beygir, MT7'den daha güçlü hallice bir blok var üzerinde. Gidiyor mu? Gidiyor. Titreşim var biraz. Yani şöyle biraz gidelim. Gidiyor evet. Yani bir MT7 havası var. Çok böyle değişik bir oturuş pozisyonu var. Büyük ihtimalle motor bloğundan kaynaklı bir yumuşaklık var motorda. MT7 gibi değil ama böyle motor gerçekten yumuşak, güzel. Street Fighter Naked böyle birazcık hani dirsekler yukarıda falan tarzında oturtuyor seni. Yani Ducati ile ilgili çok konuşmak istemiyorum. Sesi böyle o kadar hoş değil bence ama. Ya dediğim gibi birazcık üzülmüş olmasından kaynaklı motorda birazcık şeylik var. Abi ben gitmeyeyim havası var. Ama genel anlamda şöyle şurada bir dışını bir çekmek istiyorum. Çok yere yakın. Çok değişik bir motor abi bu. Yani <laughs> bununla ilgili çok konuşamıyorum çünkü bilmiyorum amına koyayım Ducati'nin nasıl olduğunu, nasıl biteceğini. Yani <laughs> sadece egzoz var iki tane, yakışıklı duruyor falan ama yani ses de birazcık fena değil. Çok beğenemedim ya bu motorla ilgili o kadar çok konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum ki. Ne diyeceğimi bilmiyorum bu motorla ilgili ben. Yani oho. Orası çok sıkışmış, oraya girmiyoruz. Dönelim. Ducati Monster abi. Yani Utku'da vardı bu. Utku Cihan Kantar. Hepiniz tanıyorsunuz zaten. Kadim dostum. Ama ya ondaki biraz daha değişikti sanırım. Onun bir farklı modeliydi yanlış hatırlamıyorsam. Bu böyle biraz Ne bileyim ya. <laughs> Yani böyle bir inceleme hayatınızda görmemişsinizdir ama bu böyle bir ne bileyim ya. <laughs> Bu öyle bir motor yani. Bu ne bileyim motoru. Herkes almaz, herkes kullanmaz, herkes sevmez. Sadece böyle hastası, güzel gözüken böyle dışı mışı o biçim böyle. Güzel bir motor. Ben bir şey diyemiyorum çünkü bununla ilgili yani motor 2011 model ve orijinali ve şu an sıfır olsa büyük ihtimalle çok beğenirim. Ama bunda böyle bir motor yani. Çok bir aman şöyle iyi aman böyle iyi bir durum yok. Sürülür alınır. Dünyanın en kısa incelemesi de burada biter. <laughs> Hakkında bir şey söyleyemediğim tek motor olabilir. Çünkü buna diyecek bir şey yok ki. Buna ne diyeyim? Kötü diyeyim. Neyi kötü? <laughs> Kötü çok da kötü değil. Ha tabii Desmo var abi. Desmo'nun ne olduğunu birçoğunuz biliyor, birçoğunuz bilmiyor. Ters ışıktasınız. Şöyle yapayım size. Ama yani 58 bine kadar da gelmiş bu motor. Yani <laughs> öyle baktığında iyi. Yani bir sorun yok gibi gözüküyor. Ama bu arada büyük ihtimalle 25 binde bir Desmo'ları var bunların. Şöyle göremiyorsunuz amına koyayım siz. 25 bin kilometrede bir Desmo'ları var. Gerçekten bok gibi bir hayat. Desmo bakımları 20 bin, 25 bin TL civarında değişiyor ve bu Desmo gerçekten insanın canını sıkar. Yani bu can sıkar. Buna yapacak bir şey yok. Bu can sıkar. Ama Ducati kullanıyorsan da bir şeyini çekeceksin. Çilesini çekeceksin. Ducati böyle çünkü. Nazlı motordur. Kullanır mıyım? Kullanmam. Bedava verirlerse alırım. <laughs> Bu kadar basit. Ama bir gideyim de ulan Monster ne kadar güzel motormuş. Nasıl da Monster'mış bu falan. Gidip de almam. Şu anda Monster'ınız varsa da satmayın. Hiçbir şey satmayın bu aralar. Alın, üzerine alın. Tavsiye eder miyim? Soru işareti. <laughs> Takılı kalıyor la bu. Blok anlamında okey bir motor ya. Yani teker yapar mı diyorsunuz? Ne bileyim. Frenleri güzel bu arada. Yani şaşırtıcı bir biçimde ben frenlerini beğendim. Güzel. Yenir. Yenir bir motor. Amına koyayım. Bu taraf daha çok dönüyor amına koyayım.